Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bize kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
İsmim Mesut Dikbaş. Konya'da üretim yapmaktayız. Ayakkabıcıyız. Ehil Ayakkabı Deri ve Tekstil Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Hem erkek ayakkabısı üretiyoruz hem bayan ayakkabısı üretiyoruz.
List of Company platformu sayesinde ihracat veya ithalattaki başarı yolculuğunuzu anlatabilir misiniz?
List of Company bizim uluslararası pazara girişimizde büyük katkı sağladı. List of Company zaten firmayı tanıtıyor.
Evet.
Karşıdaki firmalar zaten sizin aradığı öncelikle ürünleri oradan tespit edip List of Company'de bizimle iletişime geçiyor. Önce mail olarak, daha sonra ürün zaten oraya sisteme de yüklüyoruz biz siteye. Daha sonra tekrar müşteriye iletiyoruz kendimiz.
List of Company'nin ihracat veya ithalat işlemlerinizde size nasıl yardımcı olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani bizi müşteriyle buluşturuyor. Öncelikle öyle söyleyeyim. Yani bu da güzel bir şey. Yani ticaret yapan bir kişi için böyle bir platformun olması güzel bir durum. Bir showroom gibi düşünebiliriz. Çünkü müşteriler kendileri de gelip bakabiliyorlar. List of Company sayesinde Azerbaycan ülkesinde bir talep oluşmuştu. Biz de bu talep doğrultusunda iletişime geçtik kendileriyle. Sonrasında da satış gerçekleştirdik.
List of Company platformunu kullanırken karşılaştığınız en büyük faydalar nelerdi?
List of Company'nin zaten bize vermiş olduğu en büyük katkı bizi uluslararası pazarda tanıtmak. Bu da bizim zaten elimizi güçlendiriyor. İş bağlantılarımızı arttırmamıza ve yeni pazarlara girmemize öncülük ediyor. Aynı zamanda 8 tane farklı dilde hizmet vermekte. İngilizce, Arapça, Almanca, Korece bile var. 8 farklı dilde tanıtımına sebep oluyor. Konya Ticaret Odası'nın sunmuş olduğu List of Company platformunun tüm Konya'daki üreticilerinin faydalanmasını öneriyorum.